Serbest 8'den herkese selamlar. Maç Ertesi'nin bu bölümünde Galatasaray Gaziantep maçını konuşacağız. 2-1 kazandı Galatasaray. İlk yarıyı 1-0 geride kapatmış olmasına rağmen çok iyi bir geri dönüş yaptığını düşünüyorum. Bu geri dönüşü çok iyi olmasından şöyle kaynaklı. Hem oyun tarzından kaynaklı hem reaksiyon vermesinden kaynaklı olarak çok iyi bir geri dönüş ibaresini kullanıyorum açıkçası. Tabii ki bununla ilgili önümdeki notları sizlerle birlikte konuşacağız. Tabii ki sizin de yorumlarınız eşliğinde. Neden Galatasaray bu geri dönüşü çok önemli? Bazı oyuncuları da kazandığını düşünüyorum ekstra olarak. Ve transfer rotasında da artık çok çarpıcı gerçekler var ki burada Okan Hoca'nın da altını çizdiği noktalar var baştan sona. Tüm bunları birlikte konuşacağız. Serbest 8 abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Peki şimdi neden önemli bir geri dönüş? Bazı galibiyetler vardır. Ekstradan kazandığın birçok şey daha oluyor. Yani 3 puan tabii ki önemli. Hele ki ligin boyu kısaldıkça artık iki takım da hata yapmamaya çalışıyor. Şampiyonluk yolundaki 60 puanlı iki takım Fenerbahçe ve Galatasaray. Ama bazen böyle hem daha kenetlendirici, daha özgüven kazandırıcı, daha oyuncu kazandırıcı galibiyetler de oluyor. Şimdi mesela bu maç çok sıkıntıya girmiş gibi gözükebilir. Ve bu sıkıntıya girmenin nedeni şanssızlık da çok büyük bir oranda var bu arada. 33 şut attı Galatasaray ve 33 şutun birçoğu kaliteli şut olduğunu düşünüyorum. Kaliteli pozisyon, zorlama, öyle 35 metreden pozisyon bulamıyoruz madem buradan sıkalım stoper şutları var ya. Ya bir takım, şunu şöyle söyleyeyim hatta. Bir takım kapalı savunmaya karşı stoperiyle şut atıyorsa o zaman çözümsüz kalmış demektir. Mesela Davinson Sanchez gelir vurur 40'tan 35'ten arada sırada ya da 6 numara vurur. Böyle anlar yaşandı da oyundan kaynaklı değil, oyuncudan kaynaklı şutlar olur en fazla. İşte o çaresizliğin göstergesidir. Kapanan takıma karşı stoperin şut atması. Galatasaray'da öyle bir durum olmadı. Bütün atakların kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden altını çiziyorum bu geri dönüşün. Sıkıntıya girme nedeni Galatasaray oyunu değildi. Ama galibiyetin bir şekilde hem galibiyeti almış olması hem de kazandığı şeyler şunlar Galatasaray'ın. Birincisi, Okan Hoca'nın eli çok güçlendi. Transfer konusunda neden hani böyle bir şeye ihtiyacı var onu da bilmiyorum. Belki biraz gergin hani şu konuda. Bek konusunda, orta saha konusunda vesaire ki özellikle bek konusunda. Zaten sol beki yokken orada devşirme oyuncularla ki bir tanesi Barış Alper çok iyi bir performansı var. Ama ne olursa olsun devşirme oyuncularla idare ediyorken Avrupa Kupası tekrardan kapıya dayandı. Prag maçları kapıya dayandı. Ve en önemli bekin de gitti. En önemli savunmacının da gitti. En önemli çünkü <laughs> Bayern Münih'e gitti. Bayern Münih'li sağ beke gitti adamın.
Ve haliyle devşirme sağ bekle yola devam ediyor. Ve artık şöyle haftalardayız. Hatanın çok fazla telafisi yok yani. Hata yapma oranı da düşük ama hatanın telafi oranı da düşük gitgide. Çünkü belli ki bu ligde şampiyon olan takım 4 puan 5 puan farklı şampiyon olmayacak. Çok yakınlar hale gelecek. O yüzden her puan çok önemli. Her galibiyet çok önemli. Okan Hoca önemli. Bu tip önemli bir lig maçında devşirme oyun beklerle 1-0 geriye girip geri dönmeye çalıştı ve geri döndü. Başardı bunu. Ama acil transfer lazım diyor ya. Acil bek, <laughs> acil sağ bek, acil sol bek. Ki bu konulara görüşlerimi ileteceğim. Kendi açımdan hangi oyunculara ihtiyaç var diye. Ama Okan Hoca aslında öyle bir şeye ihtiyacı da yokken zaten olması gerekirken eli daha da güçlendi. Yani böyle kazanıyorum ama artık biraz transfer lütfen demecini çok hak etti. Bunu 3 puanı kazanarak yapmış olması, bu dersi Galatasaray'ın 3 puan alarak almış olması da önemli. Ama en önemlisi şu. Hep o kulüpte çalıştığım zamanlardan örnekler veriyorum ya. Özellikle Galatasaray'da bazı galibiyetlerin anlamı daha büyük oluyor. İşte Florya'daki şampiyonluk zili falan diyorum. Hani orayı hareketlendirecek bazı galibiyetler oluyor diye. Bu tip reaksiyon verdiği maçlar ki her takım için geçerli. Bu Galatasaray için de çok geçerli oluyor. Reaksiyonla kazanılmış bir maç takıma ekstradan bir hava katıyor. Ekstra ekstra bir hava kattığına emin olabilirsiniz. Mesela çok çok kötü gidilen bir dönemde, sezon olması bir dönem vardı hatırlarsanız. Orada bir Tuzla eşleşmesi oldu. İşte Tuzla Sporlu oyuncuları maçtan sonra tahtaya yazdıkları falan bir gerginlik çıktı. Sonra maçlarında da gerginlik çıktı. Galatasaray turu geçti ama bir ufak gerginlik de oldu. Orada bir ihtiyacı olan reaksiyonu almıştı mesela Galatasaray ve biraz iyiye gidişat oldu sonrasında hatırlarsanız. İşte bu tip galibiyetler çok önemli bu kulüp yapısı için. Wilfried Zaha'nın 46'da kendisine bir rol biçilerek oyuna atılması, maçı döndürme projesinin kendisine verilmesi ve onunla karşılığını vermesi, hatta Halil'in oyuna girdikten sonra ekstra işler yapması. Ben gol sevincine dikkat edin. Herkes başka bir yerde gol yumağı oluşturuyor. Birisi işte golü atan Barış Alper'e gidiyor, birisi Icardi'ye gidiyor. Öyle bir enteresan bir kenetlenme oldu. O yüzden bu tip reaksiyon galibiyetleri de sezonun geri kalanındaki o kenetlendirmeyi artırmak için, bazı oyuncuların özgüveni arttırması için çok kritik oluyor. Bu yüzden bu 3 puanın belki işte 90. dakikada bir golle gelmiş olmasına rağmen evet riskli, yani riske de girdi ama şanssızlıktan girdi. Ama yine de hem 3 puan alıp hem de bu tip ekstra kazançları da oldu bu maçtan sonra Galatasaray'ın diye düşünüyorum. Peki oyuna geçelim. Nasıl bir oyun oldu? Yani herhalde en sürpriz tercih Berkan'ın sol bek olmasıydı. Barış Alper'i sağ öne yazmak için. Çünkü eldeki sağ ön oyuncusu Tete'ye hoca haklı olarak güvenmiyor. Ki şu anda gelen haberler Tete bir teklif olduğu anda hemen değerlendireceği konusunda ki öyle de olmalı. Oyuncudan çok fazla verim gelmeyeceği belli artık. Yani kapasite çünkü problem olan burada. Hep altını çizdiğim bir nokta var. Zaha'da kapasite problemi yok.
Zaha günün birinde mutlaka kendisini bulacak ama Tete'de bir kapasite problemi var ve günden güne bu daha çok ortaya çıkıyor maalesef. O yüzden sağ ön oyuncusuna güvenmediği için Barış Alper normal şartlarda bu kadroda bek olarak daha fazla fark yaratacak bir oyuncu olmasına rağmen sağ öne yazdı. Zaten Sacha Boey gitti. Kaan'ı mecburen sağ beke kaydırıyorsunuz. Sol bek ihtiyacı var. Kazımcan'ın performansı ortada ki Okan Hoca'nın Kazımcan'a da çok performanslı güvenmediği aşikar. Son olarak maça yine Berkan girmişti sol beke oyuna sonradan. Berkan tercihi vardı sol bekte. Hatırlarsınız ilk Berkan transfer olduğu zaman yaptığım videoda Galatasaray'da gelecekte sol bekte de yer alabilir. Hatta kendisi için daha doğru olabilir diye düşünüyordum. Şöyle bir nedenim vardı. Şimdi Berkan iyi kötü pozisyon alır. Temposu var. Futbol bilgisi de fena değildir. Yetenekler kısıtlı. Yani. Topla dönüş biraz sıkıntılı. Kilit pas özel acayip böyle acayip ufuk açan pasları yoktur. Pas hatası yapma ihtimali var. Böyle bir oyuncu merkezde olduğu zaman göze daha çok batar. Galatasaray seviyesinde özellikle. Ama böyle bir oyuncu bekte oynarsa bir orta saha oyuncusundan beklediğiniz pasla bir bek oyuncusundan beklediğiniz kenar orta, kenar pas aynı şey değil. Aynı kaliteyi beklemiyorsunuz. Zaten çok az var. Bek bölgesinde oynayıp orta sahaya yaslan sırtlayacağım Philipp Lahm'lardan 1000 tane yok yani. Çok az var bu oyunculardan. O yüzden zaten özellikle hatırlanıyor. Philipp Lahm, Adriano, Cancelo. Özellikle hatırlanan oyuncular bunlar. Ama bek için yeterli olur mesela bu pas özelliği ki maçta önemli bir kilit pas ortalaması da var bu maçta. Topa çevirme becerisi de yeterli. Tabii ki ideal Galatasaray'da sol beke Berkan'ın yaz devam et demezsin. Barış Alper'e dersin. Öyle bir potansiyeli var. Barış Alper'den çok acayip bek çıkabilir. Berkan'a demezsin ama Berkan'a şunu diyebilirsin. Yabancı sıralaması 12'ye düşecekken bize farklı farklı bölgelerde de alternatif olabilecek Türk oyuncu lazım. Kadroyu derinleştirmek adına. 11 belki ilk 11 yabancılardan kurulacak ama böyle alternatif Türkler de lazım. Berkan'ın bence uzun vadede zaman zaman sol bekte oynayabileceğini hissettirdi bu maçla birlikte. Orta saha kadar sol bek alternatif olarak da görebilir Galatasaray ki iş biraz kaosa dönmüş olmasına rağmen beklerin bindirme yapıp daha fazla ataklara destek vermesi gereken dakikalarda da çok sırıttığını düşünmüyorum. Çok olağanüstü performans yok, idare etti. Ama alternatif olabilecek bir bek için bence yeterli bir performanstı. Bunu Galatasaray hanesine yazabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde zaten mecburen Kaan Ayhan bek tercihi. Ki oraya transfer gelecektir. Stoperler, Abdülkerim yokluğunda zaten stoperler bunlar. Ki Davinson yine önemli geri dönüşler yaptı. Daha doğrusu dönen toplarda önemli reaksiyonlar verdiğini düşünüyorum. Ama genel olarak Galatasaray için şunu söyleyebilirim. Yine bu geri dönüşün güzel yapan etkenlerden bir tanesi şuydu. Torreira da maçtan sonra benzer bir açıklama yaptı. Galatasaray kendi ideal oyununa yakın, oynamak istediği de oyuna yakın bir oyuna geri dönüş yaptı. Yani hiç ben telaş görmedim Galatasaray'da.
Son dakikalara kadar yani bayağı 90. dakikaya gelmiş olmasına rağmen hala ayağa oynayarak, demlenerek atak yaparak ama hızlı bir şekilde, yani Antep'in izin verdiği bölgede kendi kendine topu dolaştıran bir takım değil de topu geri aldığı anda hızlı ama yerden genellikle, tabii ki mecburen kenar ortaya yöneldiği anlarda oldu. Ama daha sakin kalarak, daha merkezden de delmeye çalışarak, bu yüzden Halil hamlesi yapıldı mesela bir noktada. Zaha direkt orta sahaya eklendi daha 46. dakikada. Böyle dengeli dengeli, demlene demlene hücumlara sürekli hale getirdi Galatasaray ve sakin bir şekilde bu geri dönüşü yaptı. Ya belki de çok öne geçtiği maçlarda 2-0, 3-0, 4-0'larda bile bu kadar dengeli set hücumlarını görmüyorken bu kadar kapalı set halinde kapanmış bir rakibe karşı, üstelik öne geçmiş rakibe karşı topu yere indirerek sakince de bayağı pozisyona girdiğini düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Zaten direkten dönen toplar ortada. Bayağı pozisyona girdi. Ben oyunun da etkili olduğunu düşünüyorum. Yani skor 2-1 ama Galatasaray'ın birçok rahat bir şekilde geçtiği maçtan çok daha iyi bir oyun oynadığını düşünüyorum. Bu da kıymetliydi ve burada da Okan Hoca'yı yine de tebrik etmek lazım. Peki, bireysel performanslarda en çarpıcı performanslardan bir tanesi Wilfried Zaha'dan geldi. Bu maçta kenarda bekledi. Yani herhalde rotasyon sebebiyle olsa gerek. Ya da dinlenme sebebiyle. Ama 46'da oyuna girdikten sonra şöyle bir eğrisi doğrusuna geldiğini düşünüyorum. Wilfried Zaha'nın ben bu işin hoşuna gittiğini, bu hikayenin hoşuna gittiğini hissettim ben izlerken kendisini. İşte ikinci yarıda oyuna atılacakken Okan Hoca'nın yanına oturması, yardımcısının yanına oturması, tahtada ne yapması, ondan ne beklendiğini anlatılması. Belli ki Wilfried Zaha şunu hissetti. Girecekse bu maçın dönüş kahramanı sen olacaksın. Böyle de üzerinde bir senaryo çizdik. Umarım karşılığını verirsin gibi beklenti içerisine girdi. Kenar yönetim ve Zaha da bunun karşılığını verdi. Ve çok farklı bir rol vardı aslında Wilfried Zaha'da. İkinci yarıda şimdi Zaha tabelasını gördüğümüz zaman ki Sports'ta uygulamada biliyorsunuz orada sesli kayıtlar da bırakıyorum maç içerisinde. Şunu söylemiştim. Zaha'nın oyuna gireceği kesin. 46'da hemen oyuna girer ama Barış Alper herhalde beke kayar diye düşünüyordum. Ama hoca çok daha gördü ve arttırdı. <laughs> Çok daha büyük bir risk aldı. Orta saha çıkarttı. Golde de hatası olan Kerem Demirbay'ı çıkarttı. Ve bence asıl çıkarma dediği hatasından da ziyade gemileri yakma biraz daha. Hani dengeli bir şekilde gemileri yakma projesiydi bu Okan Hoca'dan. Ve geride birisi bekleyecekse Torreira beklesin temposuyla ya da becerili bir oyuncu olsun. Yani merkeze ya becerili oyuncu olsun ya da Torreira gibi enerjik dönen topları alsın. Ya da hatta Davinson gibi, Nelson gibi dönen topları alacak oyuncu olsun. Ya da yaratıcı oyuncu olsun. Kerem Demirbay arada kalmış bir oyuncu olduğu için bir merkez orta sahaya göre ne acayip bir enerjik ne de acayip bir yaratıcı. O yüzden kenara aldı onu. Okan Hoca Wilfried Zaha'ya sahaya attı ve şöyle bir diziliş gördük. 2. Nelson Davinson. 3. Kaan Torreira Berkan.
Bir daha 3. Zaha, Mertens, Kerem önlerinde. Zaha ve Mertens iç gibi ve çifte forvet. Barış Alper, Icardi. Bu şekilde bir sahnelenme gördük takımda. Ciddi bir şekilde risk aldı Galatasaray. Saido rolü verildi Torreira'ya ki biraz o formasyona benzer bir takım. 4-1-3-2'ye 2 tane santrafor, 3 tane ofansif orta saha, bir tane Saido herkese yetiş, bütün dönen topları topla, gece taksiye çık görevi. Benzer bir şey Torreira'ya verilmişti bu maçta ve karşılığında verdi açıkçası. Tabii ki Davinson gibi atletik bir stopere sahip olmanın da avantajı gördü burada Galatasaray. Ve dönen toplarda çok problemle yaşamadı. Ve Zaha'ya çizilmiş olan özellikle neredeyse iç orta saha rolünü karşılığında aldı Galatasaray. Mesela oyuna girdikten sonra merkezde topla buluşup o Crystal Palace dönemlerinde nazire yaparcasına, ki orada da böyle merkeze kadar çok yaklaşıp set oyununa çok ciddi destek veriyordu. Topla döndü, Galatasaray hep hata kaldırdı Wilfried Zaha. Baskı iyi olmasına rağmen, iki kişiyle sıkıştırılmasına rağmen, dedim ya o hoşuna gitmiş bu belli ki bu senaryo işi. Topla döndü döndü hep Galatasaray pozisyona soktu. Sonra skoru da kendisi yaptı Wilfried Zaha. Bu arada ligde 9. golü Zaha'nın, ama şu atlanmasın. Hepsi kritik gol. Ankaragücü maçı, Alanya maçı, Trabzon maçları, bu maç. Bir tane de 2-1 yapmıştı kaleciden dönen topta yanlış hatırlamıyorsam. Hepsi maç kazandıran ya ilk gol ya öne geçiren gol. Çok kritik anlarda gol atıyor aslında. Hani 9 gol var, 9 gol var. Yani şöyle de 9 gol var. Bir maçta 4 tane sıkarsın. Sonra bir de oyuna girip sonradan 2-0 4-0 yaparsın. Bir kere de girmişsindir. 4-0 5-0 yapmışsındır. Aslında işte 8-9 gol. Ama aynı şey değil. Wesley Sneijder de böyleydi mesela. Sneijder'de sezonda bir bakıyorsun işte 8 golü var, 9 golü var toplamda ama 1-0 derbi, 2-0 derbi, 1-0 Juventus. Hep böyle ne zaman ihtiyaç varsa o zaman çıkıp sahne alıp gol atmıştır. Wilfried Zaha'nın da bu 9 golü çok kıymetli. Yine en gerekli anda golünü attı. Ama o gol anında Halil'in devreye girmesi de çok önemli. Ben Okan Hoca'nın maçı çok doğru yaşadığını, hatta Galatasaray kariyeri boyunca belki de maçı en didik didik yaşadığı, en didik didik sahne sahne düşündüğü, en derinlemesine analiz ettiği maç olduğunu düşünüyorum. Hamleler bakımından da. Mesela Kerem'in bu set oyununda sallandığını gördü. İşte top kayıpları yaptığını, aceleci davrandığını, acele kilit paslar denediğini, savunma arkasına çok erkenden top attığını, takımı yerleştiremediğini fark etti. Ne olursa olsun Halil Dervişoğlu gibi daha bu zeki dokunuşları yapabilen, set oyununa daha fazla destek verebilecek, içe ceza sahasında toplu buluştuğu zaman daha serin kanlı kalabilecek bir oyuncuyu tercih etti ve karşılığını aldı. Zaha'ya topu bırakan o Halil.
İptal edilen golde Icardi'ye topu çıkaran o. Yine o zeki dokunuşla yaptı aslında ki bu ikinci forvetteki pasörlük durumunu, topla dönüş işlerini çok iyi yapıyor Halil Dervişoğlu. Ki yine kritik pozisyonda atamadı. Yani birazcık forvetliği olan bir oyuncu aslında onun tamamlıyor olması lazım. Kaleci yerdeyken kafayla artık içeri atıyor olması lazım. Bunları atamıyor gerçekten. Sanki atamamak için topa vuruyor gibi bir hali var neredeyse. Ama bu zeki dokunuş işlerini ikinci forvet rolünde çok iyi yapıyor. Maçı da döndüren isimlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Ama tabii bir de galibiyet golünü atan, maç içerisinde çok etkili performansı olan Barış Alper'den bahsetmek lazım. Ya öyle bir oyuncu noktasına geldi ki yani ben daha birkaç ay önce şunu hatırlıyorum, yani United maçında bence Barış Alper oynamalı. Yani onun temposuna ihtiyaç var dediğimde ciddi tepkiler de sosyal medya dışında böyle tepkiler de görülüyordu. Hani daha birkaç hafta, birkaç ay öncesinde yedekliği bile sorgulanan bir oyuncuyken şu anda geldiğimiz noktada şöyle bir durumda sağ önden alıyorsun, keşke Barış Alper orada olsaydı diyorsun. Sol bekten alıyorsun, keşke sol bekte olsaymış şu an diyorsun. Sağ bekten alıyorsun, keşke şu anda sağ bekte olsaymış diyorsun. Her yerde çok ciddi bir performansı var. Ve maç çeviren bir bek olma haline geldi Barış Alper. Bugün yine sol beke geçti, maçı çevirdi. Daha önce sağ bekken kupa maçında sağ bekken akan oyuna yine gidip kafa golü attı. İkidir bekken gol atıyor. Skora destek veriyor. O bahsettiğim aslında golcü bek rolünü şimdiden üstlenmeye başladı. Ben gelecekten bahsediyordum. Şimdiden yapmaya başladı onu. Ki yapabilir de. O yüzden diyorum yani bazı bekler Kaan'ı idare eder. Berkan seni bugün idare eder. Ama Barış Alper'den milyon milyon euroluk bek çıkabilir. O potansiyel var. Öyle bir kenar forvette çıkabilir. Ama bek bölgesine sanki daha ucu açık potansiyelinin. Yani demarke pozisyona geldiğinde çünkü belki de ön kenar oyuncusu için çok fazla yeterli olmayacak yetenekleri büyük takımlarda bek için yeterli olabilir. Ve bir de böyle çok enteresan bir özellik eklerse şu an yaptığı gibi arka direğe gidip çıkıp kafa vurmalar, ters ayakla alt köşeden tozu kaldırmalar topun gelişine bu maçta yaptığı gibi. Bir de skorer bir bek formülü bulursa, bunu sürdürürse çok acayip bir bek oyuncusu çıkar. O yüzden ben Barış Alper'in idare eden değil, çok iyi bir Galatasaray beki, sonrasında çok iyi bir Avrupa'yı bek, kanat bek olabileceğini düşünüyorum. Bu da önemli bir özelliktir. Yani bir üçlü oynayan bir takım da alabilir Barış Alper'i. Atar kanat beke. Duruma göre skor tutacaksa öndeki üçlüye atar. Bek, dörtlüde bek oynatır. Gerçekten çok çok çeşitli ve gerçek anlamda oynadığı pozisyon hakkını veren bir oyuncu haline dönüşüyor Barış Alper Yılmaz. Buradan da transfere değinelim tam olarak bu konuda. Çünkü Okan Hoca da özellikle bekleri işaret etti. İki tane bek istediğini söyledi. Ama kendi fikrim şu. Sol bek kesin lazım.
Oyuna katılımı olan, hele ki bu tip Antep gibi kapanan rakiplere karşı ciddi anlamda kaliteli kenar orta yapabilecek, hücuma destek verecek tempolu bir sol bek Galatasaray ilaç olur. Güney Amerika'da, ligler bitmiş Güney Amerika'da çeşitli çeşitli bu tip bekler var. Sadece Brezilya'da değil, Şili'de, Uruguay'da, yani Paraguay'da mutlaka bakılıyordur oyunculara zaten, Kolombiya'da. Seçenekler vardır diye düşünüyorum. Bu tip sol beke gidilebilir. Çünkü özellikle işte böyle biraz daha scouting isimlere işaret ediyorum ki Galatasaray'ın bu satılabilir oyuncularını tekrardan arttırması lazım. Öyle bir lüksü var artık çünkü Sacha Boey'u sattın. Yine yerine biraz daha satılabilir oyuncu eklemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Sol bek öyle bir sol bek olabilir. Birinci planda Barış Alper'i sağ bek yazabilirsiniz artık. O hissi veriyor, o potansiyel hissini veriyor. Karşılığını veriyor. Şu an performansı da var. Sadece potansiyel değil. Bugün de performansı var. Belki Barış Alper'in arkasına daha genç bir sağ bek alabilirsiniz. Çok büyük bir yatırımdan ziyade. Ya da Dubois'ya geri döndürebilirsiniz öyle bir anlaşma imkanı varsa. Çünkü Dubois sözleşmesi olan bir oyuncu. Gelecek sezonda takıma dönecek. Şimdiden dönsün ihtiyaç varken. Yani direkt orijini bek olan, hem sol hem sağ bek oynayan, el rahatlatacak bir oyuncu olarak kadroda bulunabilir. Barış Alper ana planda yazılır. Üçüncü Türk'ü de bulmuş olursun Barış Alper'le. Çok rahat bir şekilde. Sol bek direkt oynayacak bir sol bek tabii ki Galatasaray'a ihtiyacı var. Torreira'nın yanında 8 numara, hele ki Kerem Demirbay'ın bu zikzaklı performansında, Ndombele'nin bu görüntüsüyle kesinlikle merkez orta sahada Galatasaray'a ihtiyacı var. Hani biraz Okan Hoca'ya da yardımcı olmak gerekiyor bir noktada. Evet, her maç videosunda hakkını teslim ediyoruz. Orta sahası yokken kadro içerisinden orta saha buldu. Bek yokken kadro içerisinden bek buldu ama sonuçta böyle bir meydan okumaya şart değil yani. Galatasaray para da kazandı. Şampiyonlar Ligi gerileri de var. Yani niye böyle orta sahamız yokken işte 10 numaramız yaş almışken, beklerimiz yokken, hatta üstüne bek satmışken bakalım şampiyon olabilecek miyiz gibi bir challenge'a ihtiyacı yok herhalde Galatasaray'ın. Gerek de yok zaten. O yüzden orta saha da alması gerekiyor mutlaka. Ve onun da gelecekte satılabilir, bugünü ve geleceği de olan 22, 23, 24 yaşında bir oyuncu olması çok daha verimli olur diye düşünüyorum. Torreira'nın yanında benzer tempoya sahip, yakın bir tempoya sahip. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Wilfried Zaha'nın bu performansından sonra gelecekte bir yakın zamanda bir formasyon bölümü yaparız. Hazır hafta arası maç yok. Belki de canlı yayında konuşuruz. O da yakında gelecek. Zaha'nın artık biraz daha merkeze yakın oynatılacağını düşünüyorum. Bu maçta bayağı sol iç gibi oynadı. İdeal bir kurguda. Icardi'nin arkasında deneyecektir Okan Hoca. Görecektir yani bu ikiliyi. Zaha bu şekilde kendisini adarsa zaten, bu role kendisini adarsa bunu yapabilecek bir oyuncu. Bunu her zaman söylüyorum. O servisleri yapabilecek, topla dönebilecek, top sürüp üstüne şut atabilecek. Kalçadan çıkarttığı şutlarla bu şekilde denge bozabilecek ve hakikaten denge bozacak. 0-0'ı bozabilecek bir oyuncu. O yüzden o 10 numara ihtiyacını karşılayabilir. Zaten özel bir oyuncu. Ve hele ki arkasında tempolu bir 8 numarayla daha da rahat rahat oynar bu oyunu. O yüzden Barış Alper'in orijin olarak sol bek, sağ bekte devam ettiği sol bek transferi, 8 numara transferi, Zaha'yı işte 10 numaraya kaydırabilirsiniz. Yani belki tekrara gireceğim ama mevcut durumda Zaniolo, Tete'nin işte kiralanabiliyorsa kiralık bir şekilde çıkılıp Zaniolo'nun süre almayan Zaniolo'nun Galatasaray'da geri dönüp şu kadroda banko oynayabilecek ve kendi stiline de uygun bir takım haline geldi bu. Tamamlayıcı kenar forvet rolüne uygun bir takım haline geldi. Yani Tete ile aslında Galatasaray oyunu arıyor. Birisi topsuz koşu yapsın. Bugün de onu aradı oyuna girdikten sonra. Sağda delici topsuz koşular yapsın, skor desteği versin. Zaniolo bunu yapabilir. Zaniolo top ayağına aldığı zaman biraz karar mekanizması çok çok iyi olmadığı için, daha doğrusu tek karara kilitlendiği için, kaleye gitmeye kilitlendiği için problem oluyor ama işte Zaha gibi oyuncular zaten o istasyon işini yapabildiği için belki olacağın 8 numarada bu işleri yapabilecek. Zaniolo o tamamlayıcı koşularla işte Aston Villa'da attığı tek golde olduğu gibi tamamlayıcı hava topuna çıkacak. Arka direkte golünü yapacak. Bazen işte kendisi topla içeri devrilip şut atacak. Şu anki takımda bence geçen sezona göre bile daha çok ihtiyaç var. Şu an kiralandığı takımda da oynamayacaksa gelsin burada sezonu tamamlasın. Turnuvaya gitsin. Zaniolo zaten bu yani. Hala çok genç, yani futbol için genç bir yaşta. Önemli bir potansiyel, hala çok önemli bir potansiyel. Hala da erişmeli bir potansiyeli var. Galatasaray tekrardan onu zaten satmak isterse satar diye düşünüyorum. Böyle Aston Villa'da Galatasaray'ın ihtiyacı varken o bölgede Aston Villa süre almaya devam edip opsiyon da kullanılmayacaksa herkes için daha kötü senaryo olur diye düşünüyorum. Yani oraya da acilen transfer yapmak yerine mevcut elin zaten senin olan oyuncu satma ihtimali yoksa onu geri döndürmek daha mantıklı geliyor bana. Böyle benim maça dair notlarım. Bireysel performanslara dair notlarım da bu şekilde. Ve transfer dönemi de hala devam ediyorken zaten ona dair fikirlerim bu şekilde. Bir gelişme olduğunda tabii ki iş yapar meselesinde o oyuncuyu sizlere anlatmaya devam edeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Serbest 8'de kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.